Zenginliğin gizli şifresi. Bir zamanlar, hayatta her şeyin bir dengesi olduğunu fark eden bir adam vardı. Gece ile gündüz, sıcak ile soğuk, başarı ile başarısızlık. Ama en büyük keşfini parayla ilgili yaptı. Öğrendi ki, para kazanmak sadece dış dünyadaki kurallara bağlı değildi. Yatırım yapmayı bilmek, iş kurmak, piyasa analizleri yapmak önemliydi ama bunlar tek başına yeterli değildi. Asıl oyun, iç dünyasında oynanıyordu. Bir marangozun aletlerini ustalıkla kullanması gibi, para da doğru zihin yapısıyla yönetilmeliydi. Adam kendine şu soruları sordu. Ben kimim? Parayla ilgili inançlarım neler? Zenginliği gerçekten hak ettiğime inanıyor muyum? Ve fark etti ki, içindeki korkular ve bilinçaltındaki sınırlandırmalar, kazandığı parayı elinde tutmasını engelliyordu. O sırada Stuart Wilde'ın bir sözünü hatırladı. Parasal başarının anahtarı, insanın öncelikle kendi enerjisini yaratmasıdır. Bu cümle adeta beyninde yankılandı. Eğer kendi enerjisini dönüştürürse, para da hayatına akacaktı. Parasal başarı ilkesi. Geliriniz, ancak sizin parasal isteğinizin gücü kadar büyür. Adam, bazı insanların hızla zenginleşip her şeyini kaybettiğini gözlemledi. Çoğu insan, bunu şanssızlık sanıyordu. Ama gerçekte, bu insanlar büyük paraları yönetmeye hazır değildi. Piyango kazananların çoğu birkaç yıl içinde eski hallerine dönüyordu. Oysa kendi çabasıyla zengin olanlar, kaybetseler bile servetlerini yeniden inşa ediyordu. Donald Trump milyarlarını kaybetti ama birkaç yıl içinde geri kazandı. Çünkü onun para haritası büyük düşünmeye ayarlanmıştı. Meyveyi kökler yaratır. Adam, bahçedeki ağaçlara baktı. İnsanlar hep meyvelere odaklanıyordu. Meyvem az, meyvem küçük, meyvem tatsız. Ama o fark etti ki, meyveyi veren şey köklerdi. Eğer meyvelerini değiştirmek istiyorsa, toprağı kazmalı ve kökleri güçlendirmeliydi. Dört dünya, fiziksel, zihinsel, duygusal ve tinsel dünya. Adam, insanların dört farklı dünyada yaşadığını öğrendi. Fiziksel dünya para, iş, mal varlığı. Zihinsel dünya düşünceler, inançlar. Duygusal dünya korkular, mutluluk, stres. Tinsel dünya içsel enerjimiz, ruhsal bağlantımız. Çoğu insan, fiziksel dünyanın diğer üçünün bir yansıması olduğunu bilmiyordu. Bilgisayarda bir metin yazdırdığınızda hata varsa, kağıdı suçlamazsınız. Hata, bilgisayarın içindedir. Aynı şekilde, hayatımızdaki finansal sorunların kaynağı iç dünyamızda yatıyordu. Parasal başarı ilkesi. Dış dünyanız, iç dünyanızın aynasıdır. Değişimin gücü. Adam, parasızlığın bir sebep değil, bir sonuç olduğunu fark etti. Düşünce balonu, eğer dış dünyamda işler yolunda gitmiyorsa, iç dünyamda değişmesi gereken bir şey var. Ve bu değişimi başlatmak için açıklamalar yapmaya başladı. Ellerini kalbine koydu ve her sabah yüksek sesle söyledi. Ben zenginliği hak ediyorum. Parayla barış içindeyim. İç dünyamı değiştiriyorum ve bu, hayatıma bolluk olarak yansıyor. İlk başta garip geldi ama günler geçtikçe hissettiği enerji değişmeye başladı. Ve bir gün fark etti ki, artık eski adam değildi. Yeni bir adam doğuyor. Artık parayla ilgili korkuları yoktu. Artık zenginliği hak ettiğini biliyordu. Artık fırsatları görebiliyordu.
Beynindeki para haritası değişmişti. Ve artık gerçekten zengin olmaya hazırdı.